Kolaydı sevgili YouTube. Hamburger mi kazanamazsın demişti bana. Helal! Fall Guys çıktığından beri ilk benim. Hadi let's go. İnternet kafelerin fiyatları ne oldu acaba? Biz üç liraya gidiyorduk. Baya böyle bin yetmişli masalar vardı, bin yetmiş Ti ile. Saati üç liraya dört saat oynayıp çıkıyorduk. Bana da öyle geliyor. <clears throat> Turnuvaya da orada girmiştik. Aga be. <clears throat> Vay be. Turnuvaya falan giriyorduk ya. Maymun olayı ustam. Oh no, oh no. Maymunlarla kaldım ben. Eyvah. Huh. İyi gibiyim. Allah. Dead Cells oynadım ya, double jump yapmaya çalışıyor. <clears throat> Yani keşke öte, öteki tarafa gitseymiş. Ha, sıçtık biz. Oh no. Ah ah. <laughs> Ah be kral ya. Allah gene gitti. Geçmiş olsun.
Siz ne yapıyorsunuz? Aa geçti ha. Helal lan. Monkey ekip geçti. Yipi yapa-poo. <clears throat> Hmm, halkalardan geçip puan topluyorduk bunda. Vay mı? <clears throat> Şu beyazı denk getirir miyim ya? Hadi bakalım. Ben beyazdan geçecektim zaten o yüzden. Aynen. Ben bu yüzden geçmedim ustam. Ben burada farmlayacağım ya. Oğlum hadi lan. Ya sal beni. Aa. Allah'ım delireceğim şimdi. Geçtim. Ya. Ya beni sal. İnanılmaz. Ay ay ay.
Oradaki şey beni salmıyor ki ilerleyeyim. Aha. Oh. Oy, ha? Kılacı kes. En son altından atladım. <laughs> Huf diye girdim. <laughs> Pam, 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 pam. Jump Club. Bunu seviyorum. Çok eğlenceli bir oyun ya. Ama şey, çok geç sanki şey oldu. Ya da geliştiren ekip bu kadar popüler olacağını beklemiyordu galiba. O yüzden birazcık zorladılar. Map'ler vesaire, yeni map'ler vesaire çok geç geldi mesela. Çok geç ücretsiz oldu. Ama Epic bayağı işlerine yarar ya. Sallan beni. Onu. Bir kişi daha gidecek. Let's go. Yok yok, ihmal edilmedi. Çok çabuk tüketildi. Çok çabuk tüketildi. Yani bu tarz bir oyunda ee, çok fazla map lazım. otuz sekiz lira gibi fiyatı vardı ya. Çok pahalı bir şey yoktu. otuz sekiz lira hiçbir şey yani. Gayet. Word, her türlü Word de. Dediğim gibi çok e, map'leri, yani yeni map getirmekte biraz sıkıntı yaşadılar. O yüzden insanlar çok hızlı tüketti. Çok hızlı tüketince de hemen switchlediler. Sıkıldılar yani. Evet evet. Fall Guys oynarız bu arada diyorum ya. Olur valla. Neden olmasın?
Oy ha? Nice. Evet evet diyorum ya işte en başta eee, o yüzden. E, ilk başta çok eğlenceliydi bu arada. İlk iki ay üç ay yani oynarsın bir iki ay. Ama ondan sonra işte şey yenilik lazım. Ki böyle bir oyuna çok yenilik lazım. Çünkü çok eğlenceli çünkü mekanikleri vesairesi. Orada birazcık yavaş kaldılar. Aa, final geldi. Fall Mountain bu hangisiydi lan? Ha, zıplayıp en sonda tırmanıp şeyi tutuyorduk. Tacı. Hadi bakalım. Hı. Monkelerle birlikteyim ya. Öndeki çok... Aha düştü. Allah korudu. Evet. Geçmiş olsun. Aha. <gasps> Ya. Let's go! <laughs> İşte bu be. <laughs> Aman. Kesinlikle ilk oyun ilk win. Kesinlikle yirmi altı saatim yok bu arada. Kolaydı. Hamburger mi kazanamazsın demişti bana. Helal! Oyun şok oldu. YouTube'a gelir bu arada. YouTube'a net gelir. Sevgili YouTube. Fall Guys çıktığından beri ilk winim. Bir beğeninizi alırım. Bu, bu win'in altında bir beğeninizi alırım. Vay be.